Kuzuku 3-5 lira gönder. Aa bir de şimdi bakabilirsin. Kanka benim Instagram'a girişli değil ya. Lengali valla. Leng Ali valla.
Ready deyin lan. Çağrı Nuri.
Ekets. Tamam. Nesine?
İşte Nesine?
Kanka şöyle dedik. Son iki ceza yiyecek.
Kahvaltısına.
Son iki ceza yiyecek. Son ikinin cezasını da birinci seçecek.
Tamam.
Dur kardeşim geçme.
Dur kardeşim yapma.
Bir saniye bekle. Aa çok hızlı attım kız.
Ah be.
Senin ben götüne koyayım.
Ananı.
Lan! Giriyordum var ya. 1 ve 2 mi yapsak acaba ya? Kalabalığız yani. 1 ve 2.
Lan! Lan!
Kemal'in tipe bak amına koyayım.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Kanka buz.
Ama bu sayılmaz ki oğlum. Res lazım bu map'e.
Haydi haydi KCP. Mert Savaşır Prime'le gelmiş. Talion 3. ayını kutlamış. Hoş geldiniz. Discovery 3 TL göndermiş. Golf oyna tabi sen yakında 70.
Yarra yedik. 6.
Golf oyna tabi sen yakında 70K'lık çekiliş yap, PC hızlandırma videosu da çekersin. İyi yayınlar sektöre hoş geldin. <laughs>
Çakı.
Çağrı yok mu? FPS artırma yöntemleri diye bir video.
FPS arttırma yöntemleri deyip app datayı sildireceğim amına koyayım. Herkese ama.
Hızlı atmayın.
Aa,
Hızlı atmayın.
Son uzatmayın.
Allah belanı.
Kesin yanlış yere girdim.
Bunu hızlı atmadım ki. Ah güzel attım. Selamun aleyküm.
Biz niye taktik verdik amına koyayım az önce Muhammed ya?
Yine attı ya Eray, bir şey olmaz.
Temiz. Nuri 4'te girmiş, ben 3'te 3'te.
Bir tane fazla attım boşuna ya.
Güzel. Katman dolu 3'te gelmiş. Çağrı bugün bana uzun saçlı haşırtmanlı sürücüsü olan M5 çarptı.
Ya 6 attım ananı.
Sen biliyorsun kim olduğunu. Adam olsun yoksa yalarım. Haşırtmanlı mı?
<laughs> Gugu?
<laughs>
Efendim?
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Gugu buradan sokarsın Gugu.
Oğlum hepsi ki
Haydi bakalım Gugu.
Yarım at yarım.
Helal lan Gugu.
ben 7 attım ya.
Helal.
5 vurdum ya.
Ananı avradını.
Lan mal Kemal adam akıllı oyun oynuyor.
Sirgit lan işine bak.
Oğlum bu nasıl map amına koyayım?
Attım bay. Ananız.
Ana.
Aa benim kendi gidiyor lan.
Tekne!
Ya senin balını.
Buradan nereye?
Bir dakika bakıyorum.
San Şanfey!
Buradan yoldan gideceğiz ya Nuri.
Kemal 2'de attım lan galiba. Bakıyorum. 2.
Vay amına koyayım.
Girdi girdi gir. Hop. Hay ananı.
<laughs> Yavaş at.
2.
Ben girdim Mami. Nasıl tek attı? Daha önce oynamış ya bu map'i demek ki.
Oynamadım oğlum.
Gugu?
Efendim?
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Semih Şentürk.
Güzel, ben de girdim 3'te.
6 ne ya?
3'te girdim, güzel.
Yarrağı yedik ya.
Almancadan 90 aldım Çağrı, tebrik ederim.
Yakın herkes birbirine ya.
Tebrik ederim ya Almancadan 90 aldığın için. İş. Benim Almancam bitti.
Son hız vurun. Burada son hız.
Son hız mı?
İnanmayın. Ben olayı anlamadım. Biz nereye gidiyoruz baba?
Ananız.
Hadi bir uğraştırma bir daha beni. Gir ya.
Çok yaptık ya.
5'te atmışım.
Ben çok kötü patladım.
5. Bu map'in olayı 5 gibi ya.
Çok kötü.
Ah be, girmedi.
Yok ben çıkamıyorum aga buradan.
Tamam 5 5.
Kaldım abi
Evet 5.
Map'in olayı 5.
ben burada.
Sen neredesin lan? Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Heh geldim. O buzlu yerde kaldım ben ya.
Nuri bozdun her şeyi kanka ya.
Aban full bas full. Ya buna... <laughs> Sen ne yapıyorsun Nuri?
Güzel.
8. Nuri 7 yarra.
Yağız Ateş 7.
Sıkıntı yok.
ayını kutlamış.
Sıkıntı yok.
Yağız'cığım hoş geldin. 7. ayın kutlu olsun.
Semih Şentürk.
Muhammed orada bastık ya, biz sikildik orada ha.
Muhammed Talha.
Aşağıdan atınca tek atıyorsunuz bu arada.
Bak tek atma taktiği bu, hafif sollu.
Bu arada bu map'te tek atılmaz. Atan varsa da gelsin siksin beni.
Konuştu.
O neydi ya?
Lan. Ya.
Az siktir.
Ulan başa döndüm.
3'te mi attım?
Yarra yedik ya.
3 3. Güzel. Not bad.
Ananı sikeyim geçemedim.
<laughs> Bir daha başa döndüm.
Ya havle vela.
Ya olaya bak amına koyayım ya. Söylesene avan deseniz oğlum.
<clears throat> Double boogie.
Bu map'in hakkı 3 ama ben 4 attım.
Bence bu map'in hakkı 2 idi ya. Kötü oynadık.
Tamam ben de. Şimdi ince bir operation.
Bu map'in hakkı 7 gibi ya.
Mami bak katmanı rezil ediyorsun ha.
5'te atmışım. Mami sen ne yaptın 7'de attın amına koyayım.
Başa döndüm iki kere.
Bunu yine... Oğlum terbiyesizlik yapmayın ya. Atmadı.
Tek olur ha burada.
Yarak olur.
O ne ya?
Bu ne peki?
E gitmiyor ki amına koyduğumun topu.
Bak buradan sokmak işte.
Ulan köşeye çarptırdım.
Marifet bu.
Gitme gitme, kal burada kal burada kal burada.
Mavi çek aynen öyle.
Hadi be.
Hayır.
Ben sıçtım ya burada.
Düşme aşağı. Düşme düşme düşme.
Ananın.
Yarrağı yedik Mami.
Aa!
Büyük hem de.
<laughs> Golf mu oynuyoruz amına koyayım, başka bir şey mi yapıyoruz belli değil.
Ananı sikeyim.
O neydi?
Çok gitme.
7'de attım amına koyayım.
Gugu.
Efendim.
Helal.
Eyvallah.
Güzel.
Yalnız bu Comolokko bizi rezil ediyor çarı.
Jomolokko ne yapıyorsun ya? Her oyunda oynuyordun amına koyayım, bizi yeniyordun.
Bak aşağı gidiyor benimki gene.
A tek. Ha siktir. Yok yok.
Nuri ayarla.
Bir dakika yaklaşıyorum.
Tek atarsın. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Map harbi zormuş ya.
Medium oğlum bu map.
Lan Nuri ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Çok gerginsin Nuri sen. Bir git bir Buca sokaklarına bir çık bir gör gez gel ya.
<laughs>
KCP birinci. Benimle aynı puanda KCP. 25'e 25. Arkasından Google geliyor.
Çok aydınlık, benim gözüm görmüyor ekranı.
Aa burada tek atılıyor.
Tam monitörünü şey yap şey yap. Modunu değiştir.
Tam ortadan.
Ya beni siktiniz attınız siz kandıra kandıra.
Vay amına koyayım ya.
Lan tam ortadan atmayın sakın ha.
Tamam buranın 3 ya. Hakkı 3.
Aynen kanka.
Herkes 3 attı. Burada bir girsin de ona göre netleyelim. Aynen herkes 3 attı.
Tamam.
Oyunun sesi yok.
Gugu.
Efendim?
Normalde oyun seslerini kıstırırsınız.
Kaç attın?
4 atacağım. Ha yok 3'müş.
3 3 3 3 3 3 3 3 3.
31'im beyler lan.
28, 28, 20, 30, 31.
Gülmeyin sakın ha.
Yakın yakın değişir burada.
Yakın değişir. Burada var mı tek lan? İmkanı yok burası.
Burada retake.
Bu ne?
Kim o içeri giren?
Ya. <laughs>
O ne lan? Heh. Tamam o da olur.
Ya burayı iyi yaptım da o içeri girme olmadı ya.
Aha.
Ananı.
Hayır.
Jrokez 5'te girdi amına koyayım.
Bak abi gene nerede kaldım?
Şansa.
Güzel 5.
Şansa ne amına koyayım ya?
Büyük şans amına koyayım.
Bak nerede kaldım?
Lan ne şans, her şeyi ayarladım amına koyayım.
Bu maçtan sonra Dragon Lore çıkartacağız bir tane kasa. <laughs>
Eray 7, Gugu
Güzel Eray 7 vurdu.
Çok.
8.
Rose kardeşimle 5-5 yapmışız.
3 kaldı.
Aa bu kötü oldu.
Yok kanka, 5 yapan şansa yapıyor kanka.
Bu kötü oldu.
Oğlum bize medium map niye açtınız oğlum?
Karaman.
Biz bu oyunun prosuyuz lan.
Benim hiç Dragon Lore'um olmadı lan bu arada. Hakikaten o kadar CS oynadık hiç Dragon Lore'um olmadı. Nasıl bir şey?
Normal amına koyayım. Dragonlarım olmadı ne demek?
Ne demek normal amına koyayım?
Dragonların olunca zaten absürt değil mi oğlum?
Niye?
E pahalı o.
Hayır ananız.
Kim lan? Kim çıktı oraya?
Heh iyi güzel açı.
Nasıl çıktı?
Açı geldi, açı geldi.
İn ananı sikeyim in ya.
Kaydım kaydım ben kaydım.
Güzel.
Kaydım. Güzel.
İşte benim en zorlandığım yer bura.
Ananı sikim ya. Bir tane fazla vurdum.
Buranın hakkı 4 mü? Ha.
3 kanka buranın hakkı. Burada 4 atan maldır yani, o şekil söyleyeyim.
Hayır.
Kanka niye mal olduk yine gece gece amına koyayım?
Ben 5 attım amına koyayım. Ben ona salam direkt.
Tam 4 adam mı aldı?
Gece gece olduk ya.
4 atan yok.
Sadece 4 atan mal
5'le alakası.
Sadece
amına koyayım.
4 adam mal.
4 atan mal.
Eray biz senle ben atmışız amına koyayım.
Diyorum, gece gece meze oldum yine amına koyayım.
Kemal'de vardır ki oğlum Dragon Lore.
Çağrı 3 atmış.
Kemal'de vardır oğlum Dragon Lore.
Sağdan gidin burada sağdan.
Eski taşaklılardan Kemal.
Acaba hangi yol?
<laughs> Gugu siktir git.
Biri sağa giremedi.
Ben giremedim ya. Deliği tutturamama sıkıntım var da benim.
Sağdan girin. Yalan mı gerçek mi lan?
Gerçek.
Kanka bir bok çukuruna çıktı gibi sanki ha.
Sağ mı sol mu?
Sağ sağ.
Siktir ya.
Eray 3-3 hakkı 3 kanka.
Dur bir dakika.
<laughs> Senin kafanı sikeyim Eray.
Oha tek attım lan.
Hakkını ben belirliyorum. Baba hakkı 4.
Ya hayır ya.
5 atan maldır bu arada.
Of.
5 atan ağır salak amına koyayım.
4 4 hakkı 4.
4 4. 5 atan maldır bu arada direkt.
3 atan da piç vurusudur. Ayıp yani 3 atılmaz.
<laughs>
<laughs> Oğlum neler diyorsun lan? 3 attım.
Yine laf yedik amına koyayım Gugu. Yine laf yedik.
Hiç sorma ya.
4-4 buranın hakkı.
Baba.
Fark açılıyor çağrıyla.
Durum kaç kaç?
Tek atılabiliyor.
40 42. Jrokez gelmiş lan.
Nasıl atıyoruz ya tek?
Tek var.
Rastgele vuruyorum o zaman.
Çağrı abi sen 3 mü attın?
Aha!
3 tek attım.
Az siktir ya.
Hayır ya.
Ben onu görmedim arkadaşlar.
Lan ucunda lan.
Semih Şentürk.
Ananı sikeyim attım. Tek attım hocam.
Jrokez için dedim ben.
Ne dedin ki?
2 maldır bu arada burada.
Az önce 3 atan piç dedim de abi Jrokez için demiştim.
Ananı sikeyim. 3 attım kanka.
Sonra sen
Ha.
3 attım ya.
Nuri şuralarda biraz bas amına koyayım ya. Birinci olan istediğinden alır bu arada ha.
O ne demek lan?
Cezayı istediğinden.
Ya bu haritada 3 atan salaktır Nuri. Bir ikimiz malız amına koyayım.
41 45 45. KCP hadi birazcık oyna be. Yaptır bir tane bahçeye bir tane golf sahası amına koyayım. İki abone olalım sana. <laughs> Onu da yaptır.
Ben bir önceki elde büyük sıçtım ya.
Aa, burayı izledim ben Alnos'ta.
Burada hafif sağla atın.
Bu map'in olayı 3.
Beyler aşağı düşüyorsunuz sakın. Aa!
Lan gerçekte mi aşağı düştün amına koyayım?
Çok iyi.
Baba 4 attım.
Ananı sikeyim.
Bu map'in hakkı 3 kanka.
3 3.
Bu map'in hakkı 3.
Aynen bu map'in olayı 3 ya.
4 yapalım onu 4.
Bak durduğum yere bak.
Yok yok 3.
Durduğum yere bak. Sikeceğim.
4 yapalım gözünü seveyim. 5 yapalım ya da.
Yok 3 kanka 3. Nuri 3 değil mi?
3 3. Hakkı 3.
Ah be 4 attım amına koyayım. Neyse Kemal de 4 atmış.
6.
Sağlık olsun. 4'ten fazla atan da sıkıntı var. 4 okey.
O zaman burada da şöyle yapalım. Katmandan birisi birinci olursa katman kazanmış olsun. Erik Dalı'ndan birisi birinci olursa Erik Dalı kazanmış olsun bunda da.
Yok.
Son ikiye ceza dedik ya oğlum. Bu cezalı değil mi?
İstediğinden almıyor mu?
Baba kaça kaçsınız şu an, kaç kişi var?
Orası düzgün yere gidiyor mu lan?
Anladım.
Ya burada nasıl geçemezsin ya?
Ya aşağı düştüm ya.
Ha.
Bug'a girdi benim oyun.
Ha yalan başladı.
Anan.
Aa, tek atma varmış.
Vay amına koyayım.
2.
Derdi o.
3.
2. Birinciliği ver bakalım Çağrı, nasıl veriyorsun birinciliği?
Aa!
Ya nereye gidiyorsun?
Aa, büyük sıçtım.
Nasıl iki yaptı lan bu piç?
3 ne kanka Çağrı, 3 ne ya? Bir 4 atarsın dedim ben.
Sen nasıl iki yaptın amına koyayım?
Aa, yine düştüm. Ananı
Ya sen nereye
Kanka
sikeyim.
gidiyorsun amına koyayım?
birazcık şey yapacaksın ya Çağrı.
Güzel, kendine müzisyen 15.
Aa!
Beyler.
Oğlum Kemal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kanka çok saçma aşağı düştüm.
Çok az dokunuyorsun bak.
Çok saçma.
Çok az dokunuyorsun, kendi gidiyor buz ya. Az dokun gidiyor kendi.
<laughs>
Vay
Kemal
Ya Google
sikeyim
10 falan
sen niye etrafında geziyorsun
ya.
galiba.
amına koyayım bunun girsin.
Ananı sikeyim.
Kaç atacak?
Yarra yedik.
Çok
Uy
Kartlar dağıtılıyor
güzel.
oha!
şimdi.
İşte bu el kader eliydi.
Oha!
Bak anda sonunculuğa yerleşiyor.
Kim üçüncülüğe yükseldim. O nasıl bir batıştı ya? <laughs>
Kemal kaç attı? 11 atmış amına koyayım. En yakın rakibin şu an kim? Jrokez. Ona da Eray geliyor. Oy iki fark var Jrokez'la.
Yo, Eray'a uzaksın abi.
Ne yapacağız burada?
Hadi görüşürüz beyler. Tek attım ben galiba.
Pek yok ki burada.
Ama buradan 2 atılma ihtimali var bak.
He, tamam benim bir mal olmayın.
Ne yapacağız?
3 attım. Buranın hakkı 3 mü bakıyorum.
Buranın hakkı var ya, iyi atarsan 2 de olur.
4 diyelim mi?
4 4.
3.
Yok 4 diyelim bence.
3 buranın hakkı.
3 3.
Mallar 4 atar.
Ya amına koyayım Eray, yine bir mal oldu sikeceğim ya.
<laughs>
4 diyelim, 4.
4 diyelim, Allah'ını seversin.
4 kanka, 4 ya buranın hakkı.
Ervano doğum günü kutlu olsun bro. Gördüm, kutladım direkt. Mr. Dark Spray ikinci reklamı. Seviyorsun ortağım, 30 yaşında terk edilmiş olsam da senin yayınlar sayesinde koymuyor. İyi ki varsın Kemal de ten demiş.
Mami kaçta bitiyor Mami?
Eyvallah Mr. Dark Spray'cim. Kanun dördüncü ayını kutlamış.
10, 18. Son 4.
Gülücük atmış. Eyvallah.
Ananı sikeyim.
Ya ben bu mallara niye güvendim ki ya?
Kim o Gugu?
Lan ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Yok aga battık.
Hadi oğlum bir daha attırma bana. Buranın hakkı.
Aa, aşağı düştüm.
Ben de düştüm oradan.
Jrokez ne yaptı Jrokez?
Aa, yarrağı yedik. Dara dara dara.
Büyük yarrağı yedik.
Aga bura çok sıkıntı.
Büyük büyük büyük.
Bura büyük sıkıntı.
Ananı sikim Jrokez girmiş.
Katman.
<laughs> Gugu ne yaptın Gugu?
Çok güzel.
<laughs> 5
Nuri
Ben
atan
nereye çıktın? Nereye çıktın amına koyayım?
Allah aşkına bana bak, nereye çıktım bak.
Jrokez 5 atan adamdır.
Nuri nereye çıktın?
Abi ben bu oyunda var ya çok şanssızım ya.
4 attı 4. Baba 4 attı.
Nuri'ye bak, Nuri'ye bak, Çağrı Nuri'ye bak.
Nereden geliyorum baksana ya.
Sen ne yaptın lan?
Tavandan geldi adam amına koyayım.
Mal Kemal.
Güzel güzel. Dur 4. 55 59 ya siktim ya. 3 round kalmış. Helal Bajo. Eyvallah Bajo.
Of ulan of.
<laughs> Sen niye dertlendin, oyun oynuyoruz amına koyayım.
Kanka o 11 beni yok etti biliyor musun?
<laughs> Of ulan of diyor ya.
Bak o ortadan girince tek.
Hayır ya, ortadan gidiyordum ya.
Nasıl gideceğiz acaba ortadan ya?
Ortadan giren yarrağımı yer.
2 attım amına koyayım ya.
Giremedim.
Yarrak mı istiyorsun?
<laughs>
2.
Oy! Baba da 2 attı.
Hakkı 2.
Hakkı 2 hakikaten.
Hakkı 2, hakkı 2.
Ya 3 atan geri zekalıdır diyebilir miyiz?
<laughs>
Net bir şekilde.
Diyebiliriz, diyebiliriz.
Diyebiliriz aynen.
Daha da ağır konuşuldular da bilinir yani diye düşünüyorum.
Gerizekalı.
Bakalım bir var mı mal olan?
Bakıyoruz. Hala belli değil. Hala belli değil. Bakalım. Hala belli değil.
Kanka galiba 4 attı Eray bu arada.
Ne dördü?
Dur hala belli değil. Bakacağız. Şimdi bakacağız işte. Bakacağız. Senin ben amına koyayım
Diyebiliriz.
5 attı.
5 atmış.
5 attı amına koyayım.
5 atmış. Jrokez seni sikiyorum ama 57-61 biraz beni zorla.
<laughs>
Biraz zorla kardeşim beni.
Kanka sen sikmeyeceksin de kim sikecek ama Kemal'e mi vereceksin?
Aa ortadan tek atılıyor bu arada. Hadi ben de onu atayım bari. Madem öyle konuşuldu bunlar.
Nasıl ortadan?
Anası.
Hadi be.
Orta şu yakın delik mi orta?
Ah! Ah!
Lan!
Aga en uzak köşedekine girdim gibi ben.
Burada da kaç atan gerizekalı?
Ya nerede durduğuma bak ya.
Aga be Gugu gördüm.
Buranın hakkı 3 ya.
3-3 buranın hakkı 3.
Burada
4 atan embesildir amına koyayım.
Buranın hakkı 2-2.
4 atan.
Bakın baba 2 attı, anladın mı? 2.
Gugu?
Anana. Heh, gir.
<laughs> Ne oldu lan?
Daha demin orada kaldım ya.
Buranın hakkı 3.
Osman doğum günü kutlu olsun bro.
Gugu senin profil fotoğrafındaki abla kim?
Kuzenim.
<laughs> Oho. Elik damını aramıza almışız.
Kuzenini niye koydun oğlum profil fotoğrafına Gugu?
<laughs> Niye koymayayım?
Doğru.
Ya şu map'i gezme olsa var ya, baksak amına koyayım nereden nereye gittiğine.
Tek var, tek var. Çağrı tek var bunda.
Vardı işte, acaba neresi tek?
Bence soldaki delik tek.
Atıyordum az kalsın lan.
Soldaki delik tek gibi ama sen bilirsin.
Biri attı gibi.
Eray biz galiba tek attık.
Ben anlamıyorum ne oluyor bir şey.
<laughs> Biz galiba tek attık kanka.
Sağdaki delik tek.
Ya ağzını ayrı aç kanka.
Ama bu da random veriyormuş baboli. Sağdaki tek.
Eray net tek attık kanka, net.
Biz bayağı bir gidiyoruz bu arada Jrokez'ta.
Pembe kim pembe? Tek attı o.
Pembe benim.
Tek attın o zaman.
Dur dur Eray dur, sus kanka, sus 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 sus.
Aa tek lan tek.
Benim ben ananı sikeyim Eray.
Faşansi!
<laughs> Ya sus amına koyayım.
Semih Şentürk.
3 kanka, buranın hakkı 3.
3 3.
4 diyelim mi ona?
3 3.
Şimdi modum yerine geldi işte.
Gugu?
4 4.
Efendim?
Sikerim seni ha. Birini amına koyayım.
Buranın hakkı 3-3. 3 buranın hakkı.
Lütfen ya. Bismillahirrahmanirrahim.
3.
Evet Çağrı. Kral Eray ve Comolokko'ya ceza yazıyorsun.
Yo istediğinden alacak ya, öyleydi.
Ya öyle öyle değildi amına koyayım, yalan söyleme ya. Son iki birinci, son ikiye şey yazacak işte.
Ha, nasıl bir ceza verelim bunlara?
Mami rezil ettin bizi.
Ama Nuri istediğinden demişti, ben ona göre.
Eray sen nasıl sondan ikinci oldun?
Kingdom, Kingdom.
Eray Kemal 11 attı amına koyayım ya.
Ben ne bileyim ya.
Nasıl bir ceza verilebilir?
Koyduk mu alt F4'ü?
Ceza mı bu?
Koyduk galiba, okey.
Soundpad cezası ne ya?
Soundpad'ini alıyoruz.
Yok ki bizim Eray'da mesela. Jrokez'da da yok.
Oğlum söyletiyoruz, kaydediyoruz.
Bak örnek veriyorum.
Hayır hayır.
Ha.
Ver örnek.
Okey.
Ya Batuhan'la Gugu beni sikse ne güzel olur.
<laughs>
<laughs>
Bana sakın Kemal'e yani kozluk bir şey vermeyin, başka bir şey istemiyorum.
Kemal nasıl bir koz oğlum?
Kemal'in yarrağını yalamak istiyorum desin.
Çağrı kazandı.
Kemal'in yarrağını yalamak istiyorum desin. Ağzı dolu dolu.
Oğlum onu normalde de söylüyor ki amına koyayım.
Doğru diyor.
Bir de şimdi sen de söylemiş oldun, onu da alacaklar.
Mesela şimdi alıyorum az sonra Kemal. Bekle alıp geliyorum.
Oğlum ben kendi kendime mi şey yapacağım?
Var ya.
Bir tane Kemal sen mi varsın?
Eminem kemiklerini aldırmış. Eskiden vardı ya.
<laughs>
<laughs> Allah bu çocuk.
Kendine sağ su çekmek için miydi?
Bir akıl versenize Eray'a ne nasıl bir şey yaptıralım.
Batu beni kıllı kıllı siksin desin mesela.
Kanka ağır şeyler söyle.
Oğlum ne kadar terbiyesizsiniz ya. Ne kadar terbiyesizsiniz ya. Yarak yalamayı
Mesela Jrokez sen de söylemiş oldun.
Sanki bana kendisi İstanbul beyefendisi.
severim desin. <laughs>
Sikim ben söylemiş oldum ya.
Aynen.
Jrokez'inki de alındı.
<laughs> Ben kaybetmiş oldum amına koyayım. Sikeceğim.
Gugu Jrokez çok temiz söyledi bir de onu kesin al. Ondan şarkı yap.
Oğlum Çağrı hepimizi sikti. Bütün soundpad'leri aldı amına koyayım. Ceza meza.
Kanka harbiden biz bir şey yapmadan verdik ki amına koyayım her şeyi.
O Çağrı hepimizi siktiği de al.
Akıl verin dedi. Çağrı bizi sikti al bu arada.
<laughs> Onların hepsini al. Burada ne konuştuğunuza çok dikkat etmeniz lazım babali.
<laughs>
Ya amına koyayım kaybetmedik, kaybetmiş kadar oldum, sikeceğim ya.
Oğlum bunun Türk Ceza Kanunu'nda cezası yok mu bunun amına koyayım ya? Alıyorsunuz hepinizi.
Ben şimdi söylüyorum. Direkt olarak alın, tamam mı? Hazır mısın? Söylüyorum.
Ne diyeceksin ki oğlum?
Kanka dur, adam sana bir şey demedi bak.
Bak güzel bir şey söyleyeceğim. Cidden trollemeden söyleyeceğim. Hazır mısın?
Evet.
Söyle.
Canım arada sırada Kemalcan Parlak'ın yarrağını çekiyor.
Bu sayılmaz.
Sayılmaz, bunu al ama. Bunu al, bu sayılmaz.
Bunu sayılmaz.
Oğlum Çağrı sana demedi ki.
Yarrağını sayılmaz.
Çağrı sana demedi ki. Çağrı sana demedi, sen kendin söyledin.
Yarrağını yalamak istiyorum. Yarrağını yalamak istiyorum.
<laughs>
Bu nasıl çıktı oğlum? Ben böyle bir şey demedim ki ya. Yarrağını yalamak istiyorum. De ki
Direncan hoş geldin. Burada yalayan yalayana kanka kusura bakma.
İpin bak şeydi.
Ne desin? Ne desin Kemal? Ne desin?
Direncan'ın pipisini yemek. <laughs>
<laughs>
Eray öyle de.
Tamam.
Bir daha söyle Kemal, tam olarak neyse duyulmadı.
Tamam.
Hayır söylemeyeceğim işte, tamamlamadım.
Tamam ben kaçıyorum o zaman.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Hayır oğlum, söylemedi Çağrı sana daha ne diyeceğini.
Desin Emre'nin sarı büllüğüne hastayım desin.
<laughs> Alsana bunu.
Al bunu al, bunu da al, bunu da al.
Alsana bunu Gugu. Gugu bunu da alsana. <laughs> Sarı.
Lan yabancı mıyız? Nereye gidiyorsun diyor. Geldim diyor. <laughs> Direncan.
Çağrı hepimiz siktin attın zaten amına koyayım. Hepimiz sonuncu gibi şey yaptık ya.
Ya bunu da al. Bunu da al. Çağrı hepimizi siktir attığını da al.
Bunu da al.
Dur ne alsak ya bir dakika.
Çağrı'da da
Kanka daha ne alacaksın? Hayatımızı verdik amına koyayım ya.
amına koyayım, Çağrı'da ne yarrak varmış.
<laughs>
Acemiliğimize geldi gençler artık.
<laughs> Bir ambale oldular bunlar şimdi. Buraya ilk defa geldiler bu tarzda.
Yine Erik Dalı kaybetti amına koyayım.
Ambale oldu galiba amına koyayım.
Bir şey fark etmedi ki.
Bir tane story Eray bir tane
Hayır.
Ben daha konuşmam bu arada.
story atıyorsun. Story atıyorsun bir tane.
Ömer
Story atıyorsun bir tane. Bok gibi Valorant oynuyorum. Hep kendimi boostlatıyorum diye.
Ne?
Ama ciddi söyleyeceksin bunda.
Ama ciddi story bizde burada bak bu kadar insan var. Eray'ı da takip ediyoruz buradan hem de storiesine bakıyoruz.
Seni kimin busadıklarının da nickini vereceksin bu arada. Respect.
Çağrı ve Kemal diyeceksin orada da.
Hayatta Kemal hayatta.
Abi bu bir şey diyeceğim, bu ciddi soru olmaz ki onları söylerse.
Evet, ciddi olmaz bu arada bu.
Niye olmuyorsun lan?
Lego Valorant bakanı kanka Lego bak takip ediyor, görüyor, ondan sonra götü kalkıyor. Gözünü seveyim bana bunu yaptırma ya.
E kanka ama yani bu hani hem etkileşim var hem şey var, anladın mı? Hani en güzel iddia bu olur gibi geldi bana.
Tamam, Mami ne yapacak?
Bunu diyen Ali de en fazla 5 vuruyor ya amına koyayım oyunda.
Mami ne yapacak?
Mami sen de tek ayak üstünde dur 2 dakika.
Tamam abi duruyorum.
<laughs> Yani ben birinci olduğum için yani çok problem olacağını zannetmiyorum.
Ben Mami'yi boş verin. Mami içerik üreticisi değil. Bir üstündeki kimdi?
Doğru. Nuri.
Hayır, Kemal değil miydi?
Kemal'di.
Yo, ben dördüncü.
Kemal'di.
Doğru doğru doğru.
Hayır oğlum, hayır.
Kemal'di.
Kemal'di Kemal'di.
Kemal.
Aç yayından bak, değildim. Sonda bir attım ya. Ondan dolayı ya üçüncüle ya dördüncüle oturdum.
Mesela Kemal'e ne dedirtirdin Çağrı? Şey yapsa, Kemal kaybetse.
Ben her şeyi derim ki amına koyayım. Ben de bir heyecan onu.
Jrokez'i fena siktim. Dedirtirdim.
Ne der dedirtirdin?
Yara bak bizi mi sikiyorsun lan?
Hayır lan, öyle değil. Lan ne alakası var oğlum? Sen bir şey dedirtiyorsun adama.